Çok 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 değerli takipçilerim, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomuz, yani tarih videomuz yüz bine yakın bir izlenmeye ulaşınca ben de bir de coğrafya videosu çekmek istedim. Coğrafya tarafında da otuz günlük bir kamp hazırladım. otuz günde sizi on beş netlere çıkartmak istiyorum. Bu videoda anlatacaklarımı kendim de dahil birçok kişinin üzerinde denedim ve gerçekten de güzel sonuçlar aldık. Şimdi anlatacağım kamp biraz ağır bir kamp ama coğrafyayı bitirip hala sekiz on netlerde takılıp kalmak istemiyorsanız bu kampı uygulamanızı kesinlikle öneriyorum. Bu arada YouTube kanalımız da yirmi beş bin aboneyi geçti. Hayal bile edemeyeceğim şeyler nasip etti Allah bana. Güzel yorumlarınız, destekleriniz için, ilginiz için, sevginiz için hepinize çok teşekkür ederim. Tüm bu güzel gelişmelerden dolayı bir de çekiliş yapayım dedim. Çekiliş için like atmanıza, abone olmanıza ya da birilerini etiketlemenize gerek yok. Sadece videoya yorum yapın ki ben de aranızdan birilerini seçebileyim. Yani çekiliş uygulaması aramızdan birilerini seçsin. beş kişiye videomda önereceğim benim hocam video ders defterini hediye edeceğim. Ayrıca bu videom içerisinde sizlere coğrafyanızı sıfırdan on beş netlere otuz gün içerisinde çıkartabilecek harika bir kamp programı hazırladım. Kamp programı gerçekten çok işinize yarayacak. Eğer sizler de tamamen ücretsiz bir şekilde kamp programını edinmek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan bana Gmail adresinizi yollayın. Sizlere de programı tanımlayayım. Şimdi çok fazla vaktinizi almadan uygulayan herkesi, danışanlarımı, arkadaşlarımı ve çevremdeki birçok kişiyi sıfırlardan on beşlere, on altılara çıkaran bu kamp programını bilgisayarımdan inceleyelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle hoca ve kaynak önerimizle başlayalım. Ben Bayram Meral hocamızı öneriyorum. Kendisi bence işin mantığını anlatıyor ve az sayıda videosu var. Zaman bizim için önemli. on beş on altı nete çıkabilmemiz için çok fazla video izlemeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Bir de kaynaklarımız var. Kaynaklarımızın tamamını kullanacağız. Paranızı ziyan etmenizi istemiyorum. Gerçekten hepsi program içerisinde yer alıyor. Kaynaklarımızsa benim hocamın video ders defteri, benim hocam Coğrafya Soru Bankası, Pegem Coğrafya Soru Bankası, Coğrafyanın Kara Kutusu, Coğrafya için Pegem'in branş denemeleri olacak. Yazarak çalışmayacağız ancak çizerek çalışacağız. Hocamızın video ders defteri üzerindeki haritalarının benzerlerini A üç kağıdına dersi dinlerken biz kendimiz de çizeceğiz. Bu bizim için çok önemli. Eğer siz de derse aktif bir şekilde katılırsanız bu kalıcılığı gerçek anlamda arttıracaktır. Kamp programımızda üç adet rutin oluşturdum. Bu rutinlerden ilki günde üç tane video izlemek. Günde üç video izlerseniz on iki gün içinde tüm videoları tamamlamış olacaksınız ve videolar bitmiş olacak. Diğer rutinimiz ise harita çalışması. Hocamızı dinlerken çizdiğimiz haritaları her gün coğrafya çalışmaya başlamadan önce hızlıca bir tekrar edeceğiz. Haritalar coğrafyada bizim için hayati bir öneme sahip. Muhakkak bunların tekrarını yapmayı unutmayın. Mesela altıncı günde coğrafya çalışmaya, videoları izlemeye başlamadan önce çizdiğim tüm haritaları önüme alıyorum ve sırasıyla hepsine bir göz gezdiriyorum. Geliyorum buraya tik atıyorum. Bu şekilde videoları izledikten sonra haritalarınızı çizip tekrar etmeyi de unutmayın. Ancak harita üstünden tekrar yaparken Sadece bir şeyin nerede olduğunu bilmek yeterli değil. Aynı zamanda bunların özelliklerini de bilmeliyiz. Mesela Ermenistan'la Alican ve Akyaka sınır kapılarımız var. Tamam ama bunların olayı ne? Soruyu çözdürecek olan zaten bunların özellikleridir. Mesela bu iki sınır kapımız, yani Ermenistan'la olan Alican ve Akyaka sınır kapılarımız siyasi nedenlerle uzun süredir kapalı. Ancak depremden sonra yardım amacıyla açıldı. Şimdi bunların her biri soruya dönüşebilir. Mesela siyasi nedenlerle uzun süredir sınır kapılarımızın kapalı olduğu ülke hangisidir? Ermenistan. Hangi sınır kapılarımız kapalıdır? Alican ve Akyaka gibi çok çeşitli sorular ortaya çıkabilir. İşte bu tip sebep sonuç ilişkilerini haritamızın üstüne ufak tefek notlarla işleyelim. Çok önemli, hayati öneme sahip, kesinlikle sınavda soruları size yaptıracak olan şey budur. Üçüncü rutinimiz ise illerin yerleriyle ilgili. Görüyorum birçok kişi illerin yerini bilmiyor. Coğrafyada başarılı olmak için illerin yerlerini kesinlikle bilmeniz gerekiyor. İllerin yerini öğrenmeniz için her gün coğrafya çalışmaya başlamadan önce, hatta harita tekrarlarımızdan da önce bir tane oyun var. Açıklamalara linkini bırakıyorum. Oyunu oynarken eğlenceli bir şekilde ülkemizdeki illerin yerlerini de öğrenin. Coğrafyada başarılı olmanız için dediğim gibi çok önemli bir ön koşuldur. Oldukça da kısa süre içerisinde bu rutini uygularsanız gayet rahat bir şekilde halledeceksiniz. Programımızın ikinci kısmı ise tekrarlarla ilgili. Beni tanıyanlar bilir, ben kafayı tekrarla bozmuş birisiyim. Ö S Y M sınavlarında da çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden buraya da kapsamlı bir tekrar rehberi hazırladım. Yeterince tekrarladığınız için hayatınız boyunca muhtemelen ilkokul numaranızı unutmayacaksınız. Olaya biraz buradan yaklaşmaya çalışın ve gerçekten sınavda başarılı olmak için çok fazla tekrar yapmanız gerektiğini unutmayın. Buradaki tekrarları uygulamayacaksanız bu kamp programının çoğu boşa gitmiş demektir. Şimdi bu tekrar sistemini bir örnekle açıklamaya çalışacağım. Diyelim ki bugün pazartesi günü, ben bugün coğrafi konumun videolarının tamamını izledim. Videoyu izlerken bir A üç kağıdına notları aldım, sınır kapılarını, geçitleri, boğazları çizdim. Daha sonrasında bunlarla ilgili ufak tefek notlar aldım ve tüm videolarımı da bitirdim. Çizimlerim bittikten hemen sonra hiç vakit kaybetmeden pazartesi günü içerisinde geliyorum, şuraya işaretlememi yapıyorum. Videolar ve benim hocam soru bankası bitti diyorum. Benim hocamın soru bankasının tamamını çözüyorum. Ancak unutmuyorum, üstüne işaretleme yapmayacağım. Daha sonrasında pazartesiden bir gün sonra, yani salı günü tekrardan haritamı ve video ders defterimi tekrar ettim. Ardından P G M'in soru bankasını çözdüm. Pazartesiden üç gün sonra, yani perşembe günü yine haritalarımı ve video ders defterimi tekrar ettim. Bu sefer de Kara Kutu soru bankasını çözdüm. Pazartesi gününden yedi gün sonra, yani haftaya pazartesi günde tekrardan tekrarlarımı yaptım ve bu sefer yeniden benim hocam soru bankasını çözdüm. Niye aynı soru bankasını ikinci kere çözüyoruz? Çünkü kalitesiz kaynaklarla vakit kaybedeceğimize kaliteli bir kaynağı daha iyi özümsemek bence çok daha mantıklı. Bu konu için tüm bu tekrarları yaparken de yeni konulara, iklimin videolarına, dağların videolarına ve tekrarlarına hatta geçmeyi ihmal etmedim. Eğer coğrafi konumun tüm tekrarları üçüncü tekrarda bitsin, ondan sonra yeni konuya geçeyim dersem bu coğrafya bitmek bilmez ve çok uzun zamanımızı alır. O yüzden sizden istediğim şey tekrarlarınızı yaparken aynı zamanda yeni konulara da geçmeniz. Yeni konuya geçtiğiniz gün aynı zamanda tekrarınız olabilir. Bu bir problem değil, kafanızda karıştırmaz. O yönde endişe etmeyin. Bu arada konu bittiğinde ve sorularımızı çözerken soru çözdüğümüzde karşımıza çıkan Bilmediğimiz soruları bir soru defterine not ediyoruz. Maddeler halinde not ettiğiniz zaman gerçekten de bilmediğiniz birçok bilgiyi depolamış olacaksınız. Örneğin akarsularla ilgili bir soru çözüyorsunuz ve hocamız da Fırat'la Dicle'nin birleştikleri yerin adının Şattül Arap olduğunu videoda size söylememiş. Siz bunu soruda gördünüz. Şimdi bunu not almanız önemli. Çünkü bu tip bilgiler coğrafyada çıkar ya da güncel bilgilerde çıkar. İkisinde çıkma ihtimali var. O yüzden soru bankalarında gördüğünüz ve bilmediğiniz bilgileri bir deftere madde madde yazın. Fırat ve Dicle'nin birleştiği yerin adı Şattül Arap diye not alın. Bunu yapmanız başlı başına yeterli olacak. Genel olarak tekrar, soru çözüm ve rutin kısmımız bunlardan ibaretti. Şimdi siz bölgesel kalkınma projelerini de bitirdiğiniz zaman zaten netleriniz sıfırdan on beşe gelmiş olacak. Ancak her şey netleri yukarıya çıkartmak değil, biraz da yukarıda tutmakla ilgili. Bundan sonraki kısımda yukarıda tutmakla ilgili konuşacağım ve ek olarak netleri on beşten belki on yedi on sekiz bandına sabitlemekle ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu taktiklerden birincisi branş denemesi çözmek. P E G M'in branş denemesini çözmenizi kesinlikle öneririm çünkü içerisinde harika sorular var. O yüzden bu branş denemesini her hafta sonu ikişer adet olmak üzere çözebilirsiniz. Daha sonra buraya gelip netinizi yazmanızı istiyorum. Branş denemesini çözdük. Buraya işaretlememizi yaptık. Diyelim ki on beş net yaptık. Şimdi on beş net yaptıktan sonra analiz ve tekrar diye bir yer oluşturdum buraya. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi arkadaşlar denemeyi çözerken bilmediğiniz birçok bilgiyle karşılaşacaksınız. Bu bilmediğiniz bilgileri o deftere, daha yeni sözünü ettiğim deftere not almayı unutmayın. O deftere not aldıktan sonra o defteri baştan sona tekrar edin. Yani bilmediğimiz bilgileri sakladığımız defterimizi her branş denemesi çözümünden sonra tekrar edeceğiz aslında. Anlatmak istediğim şey bu. Bunu yapmamızdaki temel amacımız da şu: eksik olduğumuz bilgileri zihnimize kazıyalım. Zaten bildiğimiz şeyleri tekrar edip durmak yerine eksik olduğumuz noktaları tekrar edersek netlerimizi arttırabiliriz. Tüm bunlara ek olarak son bir aşama daha ekledim. Peki amacım ne? Şimdi branş denemelerini çözmeye ilk başladığınızda zaten on beş, on altı, on yedi gibi netler sıklıkla yapacaksınız. Ama bir süre sonra konuları unuttuğunuzdan dolayı netleriniz düşmeye başlayacak. Peki buradaki müdahalemiz ne olacak? İşte bununla ilgili adım dördüncü adım. Dördüncü aşamamızda yapmanızı istediğim şey şu. Her gün bir tane coğrafya konusunu video ders defterinizden tekrar ediyorsunuz. Sonra o konuyla ilgili haritalarınızı da bir gözden geçiriyorsunuz. Bunu her gün kırk elli dakika ayırarak yapacaksınız. Böylece on dokuz günün sonunda tüm coğrafya konularınızı bitirmiş olabilirsiniz. Tüm coğrafyayı bir günde, iki günde halletmeye çalışırsanız çok zor olur. Ama her gün bir konu, bir konu, bir konu şeklinde giderseniz hiçbir problem yaşamazsınız. Bunları yaparken de hem coğrafyadan hem de diğer G K G derslerinden böyle çok kaliteli soruların seçildiği ve sizin de tekrar sonrasında kullanabileceğiniz bir soru çözüm kampı var. İçinde gerçekten çok başarılı G K G hocaları burada çok kaliteli soruları bir araya getirmişler, çıkmış soruları baz alarak bir araya getirmişler ve daha sonrasında da sizlerin soru üzerinden tekrar yapmanızı sağlıyorlar. Ben de gerçekten çok faydasını göreceğinize inandığım için sizler için bir tane indirim kuponu ayarladım. Bu indirim kuponunu kullanarak siz de bu T K M Akademi'de yer alan Dejavu G K G kampına yüzde on beş indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Uygun fiyatlı bir kamp ve tüm G K G derslerimizi soru üstünden tekrar etmemizi sağlıyor. İmkanınız varsa muhakkak edinmenizi öneririm. Zaten linkini açıklamalara bırakıyorum. İşte çok kapsamlı coğrafya kampımız bunlardan ibaretti. Umarım siz de kullanır ve Faydasını görürsünüz. on altı, on yedi, on sekiz netler yaparsınız. Ben size yolu gösterdim. Yürümesi size kaldı. Evet arkadaşlar, genel olarak coğrafya kamp programımız bunlardan ibaretti. Siz de netlerinizi sıfırlardan, belki beşlerden, altılardan on beşlere, on altılara, hatta on yedilere çekmek istiyorsanız burada anlattıklarımı uygulayabilirsiniz. Hatta kamp programına ücretsiz bir şekilde erişmek isterseniz dediğim gibi Instagram'dan bana Gmail adresinizi yazmanız yeterli. Eğer videomu beğendiyseniz videoya like atabilirsiniz. Ayrıca diğer videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Ek olarak çekilişi kaçırmamak için aşağıya bir tane de yorum bırakmanız yeterli. Bunların haricinde aklınıza takılan sorular varsa Instagram D M'den bana yazabilirsiniz. Biraz geç de olsa elimden geldiğince sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Umarım kamp programımız işinize yarar ve coğrafyada ve sınavın genelinde çok çok başarılı olursunuz. Allah hepinizin gönlüne göre versin. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.